Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Gün geçmeye ki böyle araçlar geliyor buraya. Şöyle. Gördüğünüz gibi leş. Her tarafı kırık dökük. Şöyle. Karşı tarafta gördüğünüz gibi. Bunlar hiçbir şey değil arkadaşlar. Bu tarz pis olan araçların motorları da bitik vaziyette geliyor. Yani gün geçmeye ki böyle araçlar geliyor bize. Görmüş olduğunuz gibi. Motor sökülmüş. Bu araç triger kayışı sıyrık geldi. Dişliği bile kırmış. Yani düşünebiliyor musunuz? Şu dişliği bile kırmış. Boşa çevirmiş. Bloğun yüzeyi 10'da 8 dönük. Yani 10'da 1, 10'da 2, hadi maksimum 10'da 3 olmuş olsa şu yüzeyin dönüklüğü kurtarır. Neden dönük? Bakın döküm blok ve yüzey dönük. Yüksek hararetten dolayı dönük ki kapağını hiç düşünemiyorum bile. Şu görmüş olduğunuz buradaki kayış parçaları. Şu görmüş olduğunuz çekomastik artıkları. Paslar, pislikler. Yani bilmiyorum nasıl anlatsam. Hep her zaman şunu söylüyorum. Araçlarımıza sahip çıkalım, milli servet diyorum her zaman. Ve her videomda bunu söylemek istiyorum. Bunu söylemek geliyor içimden. Fakat ne kadar da söylersem söyleyeyim zaten hitap ettiğimiz kitle belli. Yani ulaşabildiğimiz kişilere bunu duyurabiliyoruz. Sizler şu anda izleyenler araçlarınıza bir şekilde sahip çıkmaya çalışıyorsunuz ama işte ulaşamadıklarımız da bu şekilde tabiri caizse eşeğe biner gibi biniyorlar. Kar ediyoruz zannediyorlar. İki bakım atlatırız. 1000 lira cebimizde kalır, 1500 lira cebimizde kalır diye düşünüyorlar. Bakın pistonun kafasını görüyor musunuz? Sibop izi var. Kayış sıyırmıştı. Onun da bir parça videosu var. Onu da atacağım bu videoyla beraber. Yani diyeceğim o ki arkadaşlar, yani şiddetle sizlerden rica ediyorum. Artık tavsiye de etmiyorum. Rica ediyorum ki araçlarınıza bakın. Devir daimi görüyor musunuz? Ne hale gelmiş. Buradan antifriz kaçırıyor öncelikle. O antifrizden dolayı kayışı gevşetiyor, yumuşatıyor ve kayışı da sıyırıyor. Ve şu kafada ondan dolayı dağılıyor. Yani bu kadar olana kadar neredesin güzel abim? Neredesin güzel insan? Yani kendi malının düşmanı mısın? Paran mı fazla? Yani neden bunu böyle yaparsınız? Ben bir türlü çözmüş değilim. Ama dediğim gibi insanlar bilinçlenene kadar, herkese bu videolar ulaşana kadar elimden geldiğince haykıracağım, sesimi duyurmaya çalışacağım Arslan Usta olarak. Yani daha öncesinde yine bir videoda söylemiştim, tekrar ediyorum. Artık bir milli dava haline geldi benim için bu. Vatan davası haline geldi. Neden şimdi yani bu kadar bir masraf? Minimum ortalama 15.000 TL olarak düşünün şunu. Zarar. Gavurun cebine gidecek bu para.
Yani sonuçta tamam biz belki bir Türk'ten alacağız ama bu motor Türkiye'de üretilmiyor. Bu motor dışarıdan geliyor. Ve dışarıdan biz bunu euro ile dolarla alıyoruz ve bizim milli paramız yurt dışına gidiyor. Ama biz bu mala sahip çıkmış olsak o para Türkiye'de, bizim kasamızda, Ahmet'in, Mehmet'in cebinde, bizlerde, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının cebinde kalacak ki ben kalmasını isterim, kalmasından tarafım. Milli servetimiz bizim bu. Sizin yastığınızın altındaki para belki sizin kendinizin ama o para milli bir servet. Yani global düşünmek lazım, geniş düşünmek lazım bu mevzuları ve malımıza sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Umarım bu fikirde, bu konuda bana katılanlar olur. Katılanlar da yorumlarını yorumlar kısmında belirtirse inanın çok memnun olurum. Yani bu konuda inanın bana çok tepkiliyim. Evet, belki dükkan sahibi değilim. Ben burada belki bir çalışanım ama dükkan sahibi dahi olsam ki kendi patronlarımın aksini düşündüğünü kesinlikle düşünmüyorum. Hani diyorlar ya işte tamirciyi sevindirir, tamirciler çok sever, oh çorba parası çıktı falan filan. Arkadaşlar bizim Allah'ın vermiş olduğu rızktan şüphemiz olmadığı için böyle bir kaygımız da çok şükür yok. Rabbim rızkı bir şekilde veriyor. Yani bu şekilde insanların canı yanarak verecekse bana o rızkı, yani vermesin demek küstahlık olacak. Yani başka bir rızk versin bana, bunu vermesin, öyle söyleyeyim. Bilmiyorum yani bu konuda çok dertliyim. Silindir kapağı hiç meydanda yok. Büyük ihtimal gitmiştir rektifeciye, gelmemiştir bu. Yani durum bundan ibaret. Lütfen malınıza, aracınıza, paranıza, pulunuza, çelinizin, çocuğunuzun rızkına sahip çıkın. Sizlerden söyleyeceğim, sizlere söyleyeceğim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Keyifli olmadığını biliyorum bu videonun ama umarım faydalı olmuştur. O triger kayışı kopuk olan kısmını da ufak bir şekilde videonun sonuna atacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Malınıza sahip çıkın öncelikle. Kendinize sahip çıkın. Paranız cebinizde kalsın. Sizin yani rızkımızı elin gavuruna vermeyelim arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu. Yani bunun mazisi de şöyle olmuş. Anlatayım nasıl. Yani blok dönmüş, sibop vurmuş. Hepsi aynı anda nasıl olmuş onu da açayım arkadaşlar. Öncelikle bakım esnasında veya bilmiyorum kilometresi geçmiştir. Bilemeyiz orasını. Devir daimi değişmemiş. Devir daim tabii ki ses yapmaya başlamıştır. Dikkate alınmamış ve boşluk yapmış. Boşluktan da antifrizi dökmeye başlıyor. Antifrizi yavaş yavaş kaçırmaya başlıyor. Antifrizi yavaş yavaş kaçırmayla beraber kayışı yumuşaltıyor. Kayış yumuşayınca da göstereceğim ilk aracın geldiği zamanki videoda gördüğünüz hali alıyor ve parçalanıyor.
Evet, yanlış duymadınız. Bir de buradaki boşluk olduğu için fazla yalpalı dönüyor ve kayış parçalanıyor arkadaşlar. Kayış parçalanınca da ne oluyor? Tabii ki o arada şöyle de bir şey var. Antifriz kaçırdı, eksiltti ve o şekilde üzerine yürüdüler. Antifrizsiz, tamamen kuru bir vaziyette üzerine yürüdüler ve bloğun yüzeyi döndü. Yanlış duymadınız. Bloğun yüzeyi döndü. Sıcak kullanmadan dolayı, hararetli kullanmadan dolayı. Bir yere kadar gitti ve yani artık zaten iş işten geçmişti. Kayış koptu. Eksantrik boşa çıktı. Siboplar sente atlattı ve görmüş olduğunuz yerlere siboplar vurarak sibopları da yamulttu ve araç artık çalışmaz hale geldi. Çekiciyle getirildi. Açıklaması da bu şekilde. Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Hep söylüyorum ya, bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Çamur, pislik. Bunlar hiçbir şey değil. Camı çatlak. Bunlar hiçbir şey değil. Motor, yağ, pislik içinde. Bunlar da hiçbir şey değil. Önemli olan bu. Gördüğünüz gibi aracınıza bakmadığınız zaman böyle sizi yarı yolda benden bu kadar deyip bırakıyor arkadaşlar. Hep söylüyorum, bakım şart, bakım şart, bakım şart, bakım şart. Bu araç dün çekiciyle geldi. Yani siz kendiniz aracınızı bakıma götürmezseniz aracınız çekiciyle bir şekilde geliyor sonunda. Tabii yazık, günah. Çoğu zaman yorumlarda yazıyorlar yani ustalar göbek atıyorlar, şöyleler böyleler. Ben bu duruma göbek atmıyorum. Keşke zamanında gelseydi de bakımı yapılsaydı adam gibi. Ve bunları yaşamasaydı. Arkadaşlar bu kayış burada bir yağ kaçağı oluşmuş büyük ihtimal. Nemli duruyor çünkü. Yağ kaçağından iyice gevşemiş ve parçalanmış. Yani henüz sökülmedi, sökülecek. Büyük ihtimal sibopları yamultmuştur. Silindir kapağı sökülüp siboplar eğer ki pistona da zarar vermediyse. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.